Yani sinemanın şiirle ilişkisi sinemada şairlerin ya da şiirlerin oradan geçmesi demek değil yani. Sisler Bulvarı şiiri bir sinemadır aynı zamanda. Ee, özetler, yani sinema özetler, öyküyü özetler. Sinema çünkü çünkü şiirdeki öykü e, şiirin bir erdemidir o esasında. Yani şiir ve sinema bu anlamda e, bence e, en yakın iki sanat. Bu anlamda.
Bir şairin hayatını filme çekmek, yani işte Skarmati'nin romanından Neruda'nın hayatını filme, Postacı filminde olduğu gibi, ya da bir filmde bir e, şiir okumak, şiir kitabı göstermek e, değil. Çünkü bu yapılabilir. Her şiirin arkasında e, derin bir öykü vardır. E, ben sinemacı olsam mesela, rejisör olsam, film olarak Tevfik Fikret'in hayatını düşünürüm. Her şey var hayatında. Şiirden sevdaya, hüzünden e, yani Nazım Hikmet'e e, ilham olmuş derinlikte bir şiire, Mustafa Kemal'e ilham olmuş derinlikte bir şiire her şey var. Fakat öyle şiirler var ki içinde şiir yok. Sanat değil yani. Şiir bile kendi içinde şiir taşımak zorunda sanat olmak için. Bu sinema için de geçerli bir şeydir. İçinde şiir taşımayan müzik, içinde şiir taşımayan roman, içinde şiir taşımayan hiçbir sanat sanat boyutuna ulaşamaz.
Şiirle e, sinema birbirini bir kundakta büyüyen iki bebek gibi birbirlerini e, destekliyor. Yani şiirin en yakın olduğu e, yaratım e, sinema, sinemanın en yakın olduğu e, sanat dalı da şiir oluyor. Aslında şiir e, bütün e, yaratım biçimlerini önceleyen ve yönlendiren şiirdir. Yani şiirsiz hiçbir şeyi düşünemeyiz. Çünkü hiçbir şey imgesiz kendini var edemez. Sinemada o yüzden en çok beslendiği sanat dalı şiirdir. Şiir sestir, renktir, ritimdir, uyumdur. Şiir bütün bunların hepsidir. Her iyi heykeltıraş, her iyi ressam ve elbette ki her iyi yönetmen çok usta şairdir aynı zamanda.
Kurşun seslerini benden başka duyan yok. Ortalıkta da ikimizden başka kimseler yoktu. Bir de akvareller, bir de incecik koltuklar, kanepeler, bebek evlerindeki gibi.